Merhabalar, selamlar sevgili cici dostlarım. Hoş geldiniz Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalıma. Ben Elif tatlılarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir bir tanelerim. Umarım hayat statünüzde her şey umduğunuzun çok daha üstesinde gidiyordur. Çünkü gerçekten bunu hak eden güzel yüreklersiniz. Ben de güzel yüreklere kocaman sevgilerimi, kocaman selamlarımı gönderiyorum. Alın kabul edin lütfen. Ee, varlığınız bana şevk veriyor. Varlığınız bana mutluluk veriyor. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz canlarım. Kanalım her geçen gün sizin sayenizde büyüyor. Ee, sizin emeğinizi göz ardı etmem mümkün değildir. Hepinizi çok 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 seviyorum. Ee, gönül dostluğumda sizi var olarak bilmek benim için onur verici. Evet canlarım benim, e, niyetinizi alın, rezone olun, odaklanın. E, kartlarımı ve gönül gözümde hissettiklerimi konuşturacağım yine. Güzel enerjilerle geldim. Bu güzel enerjiler size de güzel e, bir gelecek vaat edecektir mutlaka. Ama şunu sakın unutmayın. Olumlu olan güzellikleri alın. E, olumsuz olan tüm olum, e, kötü e, dengeleri de evrene lütfen ama lütfen geri göndermeyi unutmayın. Olur mu tatlılarım? Hemen kartlarımı karıyorum. İlişkilerle alakalı akışına bırakacağız. Kartlarımızda bakalım neler çıkacak. Kartlarımız ilişkilerle alakalı neleri dile getirecek. E, bu arada aldım kabul ettim şükürler olsun demeyi unutmayın. Özel açılımlarla da sizlerleyim. Özel açılımlar için de WhatsApp iletişim numarasından asistanım Gamze Hanım'la e, mutlaka iltibata geçebilirsiniz. Benden birebir danışmanlık almak için. İlişki şifalandırıyorum. E, katina falı bakıyorum. E, tarot, e, aynı zamanda duru görü, su falı, e, birçok geniş kapsamlı bakımlarda kahve falı sizlerle birlikteyim tatlılarım. Hemen bakalım ilişkilerinizde son zamanlarda neler var ve gelişmelerde, olası gelecekte neler olacak? Bakın para üçlüsü kartı özellikle ilişkinizle alakalı e, maddi ve maneviyatlarınızda zor bir dönem içerisindesiniz. Özellikle de aklınızdaki kişiyle alakalı sıkıntılarınız ayyuka çıkmış. Ama bunun birçoğunun dış etkenlerden kaynaklandığını, birçoğunun da ekonomik sıkışıklık doğrultusunda partnerinizin doğru yönü ve doğru yolu bulamadığını, son zamanlarda psikolojik olarak bir travma içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Çünkü yaşadığı bütün sıkıntılar üst üste gelmiş, kötü ve olumsuz dengeler hep üst üste gelmiş. Ekonomik olarak zorda, e, kariyer babında inişler çıkışlar var ve dolayısıyla da etrafında bir takım insanların işgüzar çelmesi var. E, bu sebeple ilişkiye karşı soğuk bakış açısı olmuş, İlişkide ilgisiz ve alakasız kalmış, belki de ayrılığınız söz konusu olmuş ama geçici bir süreç olduğunu da söyleyebilirim. Ayrıca evli çiftlerin arasında da ekonomik bir dengesizlik var, bir köprü var, bu köprü yıkılmış e, ama tekrardan toparlanması mümkün olarak gözüküyor. Bir kart daha seçelim bakalım ne diyor kartımız. Bakın para ikilisi dedim ya, parasal olarak sıkıntılar var. Ayyuka çıkmış durumda. İlişkinizle alakalı tamam, duygusal yönde de bazı sıkıntılar var ama e, Ekonomik olarak zorda ve darda olan aklınızdaki kişinin çok sağlıklı kararlar alamadığını, ama para ikilisi diyor ki çok yakın bir zamanda ekonomik olarak güçlenecek, dengeler yeniden kurulacak. Ona biraz zaman, biraz şans tanıman gerekiyor. Bir fırsat daha vermen gerekiyor. Çünkü aklındaki kişi gerçekten ruhsal olarak şu anda iyi bir süreç içerisinde değil. Bakın para dokuzlusu enerji enerjiyi çok aşikar olarak çekiyor. Yani e, parasal olarak sıkıntılı olan ilişkiler var. Bu evlilik de olabilir. Yani hane içerisinde e, her şey dört dörtlük giderken ekonomik olarak bir takım kayıplar, ekonomik olarak bir takım zorluklar e, ya da eşinizin eril enerjisinin ya da dişil enerjisinin işsel olarak sıkıntıları, e, hak etmediği bir noktada kalmış olması onun üzerinde büyük rehavet yaratıyor. Bu da ekonomik olarak hem kayıp e, ve hem de kariyer babında istediği noktada olamadığı için agresif ve tutarsız hal ve tavırlara takılıyor. Bu da size yansıyor açıkçası. Hani derler ya, insan en çok sevdiğine zulmedermiş diye. Bu gerçekten çok doğru. Aklınızdaki kişi sizi seviyor ama aklınızdaki kişinin son zamanlarda yaşadığı olumsuzluklar onu çok fazla etki altına almış. Bu enerjiden çıkacak çünkü para dokuzlusu kartı para enerjisinin akışta olduğunu ifade ediyor. İnşallah, inşallah. Kurban olduğum Rabbim kimseyi darda ve zorda bırakmasın. Bakın aklınızdaki kişi güçlenecek, para enerjisine sahip olacak, ilişkinizle alakalı yeni dengeleri mutlaka kuracak. Sihirli değnek. Çünkü değnekle geliyor. Yani değnek dokuzlusu kartı diyor ki biraz daha sabret. Sana yapılan çok büyük haksızlıklar var. Aranızda çok büyük karmaşalar, çok büyük yanlış anlaşılmalar var. Aklındaki kişi seni seviyor mu? Bizim için bu önemli. Evet, bu enerjide aklındaki kişi seni çok seviyor ama sadece sevmek bazen yetmiyor. Sevdiği halde seni paramparça ediyorsa, ilişkiyi paramparça ediyorsa, tutarsız ve dengesiz davranıyorsa kendini bir adım geri çek diyor. Çünkü aklındaki kişi güçlenerek gelmek zorunda. Aksi takdirde bu ilişkide hiçbir şekilde doğru yönü ve doğru yolu bulamaz. Ona yokluğunla terbiye vermelisin ki sana olan saygısını, sana olan sevgisini, sana olan tutkusunu tekrardan dile getirsin. Çünkü aklındaki kişinin çok tutarsız bir dönem, çok tutarsız bir enerji içinde olduğunu ve bunu sağlamak için de ondan uzak durman gerektiğini ifade ediyor. Yani daha fazla ilişkiyi hırpalamamak için ona yakınlaşma diyor. Bakın özellikle ilişkilerinde birbirine sırtını dönenler e, sakın sakın bu ilişki bitti diye düşünmesinler. Çünkü asılan adam kartı geldi. Asılan adam kartı diyor ki evet, ilişkinde bir soğuma dengesi, aranızda bir mesafe var. Aranızda e, dilden dökülen bir ayrılık dengesi var ama kalpte hala aşkı, sevgiyi, tutkuyu, cinselliği barındıran Çok özel duygular var diyor. Çok özel enerjiler var diyor. Bu enerjilerin tamamı ile size yeniden geri dönmesi için ilişkinizin askıda olduğunu ifade ediyor. Ama bu demek değildir ki ilişkiniz bitti ve artık birbirinize asla dönmeyeceksiniz, asla adım atmayacaksınız anlamını içermiyor. Çünkü aklındaki kişi sana tekrardan dönecek, hatalarını telafi etmek üzere dönecek. He, burnundan kıl aldırmayabilir, egosunu devam ettirebilir, bencilliğini devam ettirebilir ama bunlar sorun değil. Siz birbirinize uyumlandığınız bir çerçeve içerisindesiniz. Bu aşk sizin yüreğinize bir güneş gibi doğmuş. Bu aşk sizin yüreğinizde bir yıldız gibi taçlanarak devam edecek canlarım. Yani askıda olan ilişkiler sakın korkmasın. Yani sevdiğim adam ya da sevdiğim kadın beni hiçe saydı, artık gelmez, hayatına başkasını alır, benimle alakalı hiçbir düşüncesi yok gibi düşünmeyin. İmparator kartı zaten aklınızdaki kişinin liderliğini, aklınızdaki kişinin gerçekten e, bilinçli hal ve tavırlarını koruma ve muhafaza altına alacağını ifade ediyor. Ama aklınızdaki kişi öyle çok da masum değil yani. E, açıkçası aklınızdaki kişi size çok çile çektirmiş. Sizinle alakalı sevgisinden ziyade özellikle son zamanlarda çok fazla size yönelik e, zulmetmiş. Yani sevgisini öne koyması, sevgisini ortaya koyması, sevgisini size yansıtması gerekirken sanki hiç sevmemiş, sanki bu ilişkide olmak istemiyor, sanki bu ilişki ona ağır geliyormuş gibi ketum davranışlar sergilemiş. E, tabii ki de bunun bir karşılığı olacak. Size adım attığı zaman e, zaten dengeli davranmalısınız, mesafeli davranmalısınız ilk etapta. E, çünkü ne kaybettiğini ya da sizi ne kadar incittiğini ve kırdığını algılaması lazım. Bunu ona e, bir şekilde imayla ya da ona karşı mesafeli davranarak e, aksettirebilirsiniz. Sakın korkmayın, kozlar sizin elinizde, tekrardan sizin etrafınızda pervane olacak mutlaka. Son bir kart daha seçelim tatlılarım. Bakın kılıç yedilisi. Aklınızdaki kişi ya da ilişkinizde şu anda e, olumsuz bir denge yaşıyorsunuz. Yasak aşk ilişkisi olabilir, platonik aşk olabilir, e, yeni tanışanlar olabilir. İlişkinizle alakalı muallakta ve mualla, muammadasınız. Korkmayın, bakın kılıç yedilisi kartı diyor ki aklındaki kişiyle tekrar bir konuşma olacak. Özellikle platonik hissedenler için de şunu söyleyebilirim. Aslında ilişkiniz platonik değil ama siz platonik zannediyorsunuz. E, platonik hissettiğiniz kişinin size karşılık vermesi için keskin cümlelerle bir konuşması olacak. Ayrıca yasak aşk ilişkisi adı altında olanlarla alakalı da şunu söyleyebilirim. E, birbirinize sırtınızı dönmüşsünüz. E, İlişkinizle alakalı dengeyi kuramamışsınız ama aklındaki kişi seninle bir konuşma yapacak. Bu konuşmada e, evraklarla, dosyalarla olacak. Sanki size bir şey ispatlayacak. Ona bir fırsat daha vermenizde fayda var.
Ee, bakın ilişkileri kopuk olanlar, evliliğinde sıkıntı yaşayanlar, yasak aşk ilişkisi adı altında olanlar e, tekrar bir konuşmaya tabi tutulacaklar. Yani aklınızdaki kişi size ne kadar e, duygusal yaklaşımlarını ifade edecek, size karşı e, duygularını dile getirirken daha nezaketli ve daha bilinçli davranacak. Bu konuşma ilişkinizin devam kararına sebebiyet sağlayacak diyebilirim. Ağzınızdan e, çıkan cümleler senin ve onun geleceğini kuracak diyebilirim canlarım. Çünkü gerçekten aklınızdaki kişinin size karşı olan sevgisi, sadakati, düşkünlüğü ve tutkusu bariz olarak bu enerjide var. Zaten e, her şey dört dörtlük olma şansına sahip değil ama zaten şu anda bir sıkıntı içerisindesiniz. Muallakta ve muammadasınız. Aklınızdaki kişinin sizi sevip sevmediği konusunda bile tereddütlerdesiniz. Sizin için neleri göze alıp nelere göze almadığını teraziye ve dengeye koyduğunuzda e, onun size karşı pasif kaldığını, sizi önemsemediğini düşünüyorsunuz. Bunları telafi etmek için geri dönüşümü olacak inşallah canlarım. Çünkü bu kartlar bunu, bu enerjiyi, bunu kolektifin en yüce hayrında bize yansıtıyor. Umarım anlatabilmişimdir canlarım. Çok teşekkür ediyorum tatlılarım. Hepinizi sevgiyle öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.